Selamlar arkadaşlar. Videoya geçmeden önce çok kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Yeni bir YouTube kanalı açtım ve henüz o yeni YouTube kanalıma abone olmadıysanız şuradaki i butonuna basarak kanalıma abone olursanız beni cidden çok çok mutlu edersiniz. Yeni bir eğlence kanalı açtım ve sizin desteğinize ihtiyacım var arkadaşlar. O yüzden bu videoyu izleyen herkesten rica ediyorum. İ kartına basarak, şurada hemen i kart çıkmıştır, ona basarak kanalıma abone olursa beni cidden çok mutlu eder. O zaman videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün efsane ötesi bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Deep Web'de gezinirken bir numaraya rastladım. Biliyorsunuz ki Deep Web yani Dark Web diye geçiyor. İnternetin karanlık yüzü yani, biliyorsunuz orayı. Ve aşırı derecede tehlikeli bir yer zaten. Bugün arkadaşlar o bulmuş olduğumuz numaraya WhatsApp'tan yazacağız. Aşırı derecede gizemli ve çok güzel bir video olacak. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyip aşağı taraftan videoyu mutlaka like atmayı unutmayın. Yoruma da herkes uzaylı yazsın arkadaşlar. Uzaylı yazan herkese kalp atıyorum. Fazla uzatmıyorum videoya. Evet arkadaşlar, ekran kaydı programını başlattım. Yanımda zaten WhatsApp konuşmasını görüyorsunuz siz de. Selamlar, bir dakika, selamlar, merhabalar yazacağım. Merhabalar yazacağım şöyle bir. Arkadaşlar uzaylı olup olmadığını ben bilmiyorum şimdi. Neden diye sorarsanız biliyorsunuz ki Deep Web hakkında bir sürü YouTuber videosunu çekti Deep Web'in. Hatta Deep Web'ten hacker falan kiralayanlar var yani. Merhaba Onur yazdı. Merhabalar. Numaranızı, bir dakika, numaranızı Dark Web'ten aldım. Dark Web'ten aldım. Numaranızı Dark Web'ten aldım yazdım. Arkadaşlar Dark Web çok inanılmaz derecede korkunç bir internet sitesi Dark Web. Sakın yazıp girmeyin yani. Bakın rica ediyorum. Korkan arkadaşlarımız varsa, küçük kardeşlerim varsa videodan da çıkabilirler bu arada. Dark Web arkadaşlar çok tehlikeli bir yer. Aşırı derece tehlikeli bir yer. Yani bu Dark Web'in katmanları var. 53. katmanı var, 30. katmanı var, 31. katmanı var hatta. Neyse ben daha fazla vurgulamayayım orayı. 31. katmanı bile var. Bu katmanlarda böyle yani uzaylıların, işte canavarların numaraları, iletişim bilgileri falan var. Bakın zaten şu an konuşuyoruz, görüyorsunuz. Neden yazdın? Numaranızı orada gördüm. Numaranızı orada gördüm ve yazmak istedim. Yazmak istedim diyeyim şöyle bir. Bak direkt terslemeye başladı zaten bizi. Anlamıyorum ya. Bunlar niye böyle? Bu arada arkadaşlar beni Instagram hesabımdan mutlaka takip etmeyi unutmayın. Şurada hemen zaten Instagram hesabım çıkmıştır. Instagram'da 30.000 takipçi olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Onur Umur'u 30.000 yaptınız. Harikasınız, adamsınız. Sizi çok seviyorum. 30.000 takipçi olduk Instagram'da. Takip etmeyenler takip etsin. Her numaraya böyle yazmalı mısın? Bilmiyorum. Sizin adınız uzaylı mı? Uzaylı mı? Uzaylı mı? Sizin adınız uzaylı mı? Orada öyle gözüküyordu. Orada öyle gözüküyordu. Ama harbiden orada öyle gözüküyordu arkadaşlar. Yani Dark Web sitesine ben girdim. Bu arada Dark Web sitesine öyle kolay bir şekilde girilmiyor zaten. O benim ne? Irkım. O benim ırkım dedi bak.
Bir dakika ya, sen uzaylı mısın? Uzaylı mısın? Sen uzaylı mısın diyeyim ilk öncelikle ben buna bir. Çünkü arkadaşlar Dark Web sitesinde işte nasıl diyeyim size böyle kesilmiş kafalar falan var yani böyle, yani ben daha fazla detaya girmek istemiyorum. Korkuyorsunuz siz çünkü. Evet yazdı. Peki Dark Web'de ne işim var? Ne işim var? Dark Web'de uzaylının ne işi var arkadaşlar ya? Ben ona çok şaşırdım. Ama ben bu uzaylıdan ses kaydı isteyeceğim. Hani şu an uzaylılar biliyorsunuz ki bazı kişiler uzaylıların yaşadığına inanıyor, bazı kişiler inanmıyor. Ben uzaylıların yaşadığına inanıyorum arkadaşlar. Neden inanıyorum diye sorarsanız geçen günlerde NASA bir görüntü yayınladı zaten. O görüntüyü araştırıp bakabilirsiniz. Sana ne yazdı? Bana ters ters, bana ters ters konuşma. Ben insan oğluyum. Ben insan oğluyum. Direkt öldürürüm. Direkt öldürürüm. Direkt öldürürüm. Arkadaşlar bu uzaylı ya, kendine bir şey sanmaya kalkıştı yani. Uzaylıyım yani ben falan havalarına girdi bu. Halbuki biz de insanoğluyuz lan. <laughs> Olabilir yazdı. Bir dakika yazıyor bak. Ya yazsın bir. Uzaylılar sizden 1 milyon kat daha ileride diyor. Bak arkadaşlar bunu da doğru söyleyebilir. Bunu da doğru söyleyebilir. Uzaylıları daha hiç görmedik. Daha doğrusu fotoğraflarını vesaire falan gördük ama senin geleceğine kadar bilebilirim. Yalan atma. Ne yazalım, ne yazalım, ne yazalım, ne yazalım, ne yazalım. Senin bir dakika, senin bir dakika, senin bir ismin var mı? Senin bir ismin var mı yazdım. Hani arkadaşlar uzaylıların böyle bir isimleri falan oluyor ya. İşte şöyle böyle falan işte Cark'dır işte falandır filandır filandır. Yani bir isimleri falan yok mu? Ha, yokmuş arkadaşlar. Bunun bir ismi yokmuş. Ben seni aramak istiyorum. Ben seni aramak istiyorum. Ben seni aramak istiyorum yazdım. Bakalım ne yazacak. Yazıyor şu an. Harbiden yazıyor. Arkadaşlar düşünsenize biz bunu aradık, böyle uzaylı sesleri falan çıkartıyor. Hatta tahmin edeyim ne yazdı? Bak bak şu an bir şeyler benim hakkımda bir şeyler demeye çalışıyor. Sen Antalya'dasın diyor. Benim Antalya'da yaşadığımı nereden biliyor lan bu? Bir dakika. Bir dakika. Sen nereden biliyorsun ya? Sen nereden biliyorsun benim orada yaşadığımı? Sen nereden biliyorsun? Ben de Antalya'ya geldim diyor. Ben uzaylıyım diyor bak bir de. Arkadaşlar şaka gibi. Benim kişisel verilerim yayılmış. Yani bir dakika ya, bunlar nereden gördün? Nereden gördün sen beni? Sen beni. Nereden gördün abi sen beni? Benim Antalya'da yaşadığımı nereden biliyor bu ya? Sizden daha iyi teknolojilere sahibiz yazdı. Bak görüyor musunuz? Bir dakika ben buna uzaylı emojisi atacağım. Bak görmüş olduğunuz gibi uzaylı emojisi attım arkadaşlar. Bu sensin. Bu sensin. Bu sensin diyeyim.
Sen benim başka neyimi biliyorsun? Söyle. Teşekkür ederim yazdı bak. Sen benim başka neyimi biliyorsun söyle dedim. Emojimizi yazdı şu an. Şaka gibi arkadaşlar, bu ajan falan olabilir bak ha. Taklaya gelmeyelim. Bu nereden biliyor benim Antalya'da yaşadığımı? Yaşın 18 diyor. Bir dakika, bir dakika. Şu an bir dakika. Benim harbiden yani başka ne bir dakika, nelerimi biliyorsun? Nelerimi biliyorsun? Bir apartmanda yaşıyorsun diyor bana bak. Arkadaşlar bu şaka maka, bu uzaylılar her boku biliyormuş ya. Ben bu kadar olduğunu bilmiyordum. Bugün ailenle sınava gittin diyor. Ananı satayım. Oha. Nasıl ya? Nasıl biliyor bu? Nasıl ya? Nereden? Bir dakika. Nereden biliyorsun lan? Nereden biliyorsun lan? Seni öldürürüm. Bak bunları kimseye yayma. Yayma. Kardeşim var diyor. Arkadaşlar bu var ya, bu bir ajan ya. Nereden biliyor? Bak Deniz'i falan bildi bu. Kardeşim var diyor bak. Şaka gibi, bir dakika şu an çıldıracağım ben. İyi geçinirsen diyor benimle diyor. Ne istiyorsun? Peki benden. Ben insan oğluyum. Ben insan oğluyum. Ben insan oğluyum. Oğluyum. Bir şey yapamam senin için. Öyle artık öyle atarlı konuşmak ne? Bir çeki düzen ver kendine diyor bak. Arkadaşlar bu böyle konuşuyor ya. Beni daha çok deli ediyor. Vallahi beni daha çok deli ediyor. Ben buna musallat olacağım. Olayım mı arkadaşlar? Çünkü bu bizim bütün benim kişisel bilgilerimi biliyor arkadaşlar. Nerede yaşadığımı, ismimin ne olduğunu, her bokumu biliyor bu benim. Benimle iyi geçin yeter diyor. Senin bir evin var mı? Senin bir evin var mı diyeyim. Senin bir evin var mı diyeyim. Neyse başka sorularım var mı diyor bak. Senin bir evin var mı yazdım. Ne yazacak bakalım. Çünkü işlerim var diyor. Bir dakika, senin gibi kaç tane uzaylı var dünyada diyeyim şöyle bir. Belki biliyordur arkadaşlar, ne diyorsunuz? Kaç tane uzaylının olduğunu falan biliyordur. Biz uzay gemimizdeyiz. Biz uzay gemimizde yaşarız diyor. Aa doğru, bunların uzay gemileri vardı arkadaşlar. Şöyle kafaları yamuk uzay gemileri vardı, doğru. Bunlar uzay gemisinde yaşar. Bu seni hiç ilgilendirmez diyor. Sen merak etme. Sen bir dakika, sen merak etme. Ben illaki senin kim olduğunu Öğrenirim. Dark Web'ten. Dark Web'ten. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi Dark Web'ten, yani Deep Web'ten bulmuş olduğum bir numaraya WhatsApp'tan yazdık sizinle beraber ve bir uzaylı çıktı. Gördünüz zaten. Yani bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu durdurup aşağı taraftan video like atmayı unutmuyoruz. Ayrıca yoruma uzaylı yazan herkese de kalp atacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince bol bol uzaylı yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz de mutlaka abone olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.